Dağlardan da yüce nazlı yar bırakıp gitme. Gidersen içimde sancı, beden yolcu, ruhum hancı, karışır tatlı acı, gündüz geceye yabancı.
GİTME. Çünkü her şairin kaleminde tuhaf bir acı şimdi. Sanırsın ki her gece can çekişiyor sensizliğin girdabında.
GİTME. Çünkü şimdi her sayfanın satırında sen eksikli. Sanırsın ki her cümle sensizliğin ayazında. Üşüyorum be adam. Üşüyorum. GİTME.
GİTME. Çünkü kül tablam senli izmarit çöplüğü şimdi. Sanırsın ki içimde sensizliğe kenetlenmiş bir tufan. GİTME. Çünkü şimdi her santim toprağım kurak. Sanırsın ki yağmurlar yeminli yağmamaya. Sensiz cansızım be kadın. GİTME. GİTME.
Hep, hep bilmez misin ki sevda dağlarında yüce, bilmez misin ki aylarım yıllara döner. GİTME be adam, gitme. Çünkü gidersen sen de kaybolur yarınlarım.
GİTME, aylar yıla döner, gitme.
Eğer gidersen kor ateşlerde yanar, küle döner şiirlerim.
Gönül sensiz ineyler düşer, kor ateşlerine yanıp yanıp küle döner.
GİTME. Çünkü gidersen nedensiz sükutlar uğrar dilime. Gidersen sığınacak limanlarım gömülür mavilere. Gökyüzüm seni ağlar üzerime. Üşürüm be adam, üşürüm. GİTME, gitme.
Yabancılaşıp gündüzüm geceme.
Gidersen
Gidersen küser şarkılar, susar şiirler. Yani sen gidersen ne tadı kalır mavilerin, ne de seni anlatacak notalar kalır. O yüzden gitme be kadın, gitme işte. GİTME benden. GİTME. Ne olur.
GİTME,
GİTME.
gitme, gitme, gitme.
Gitme benden.
Gitme, aylar yıla döner gitme. Gönül sensiz neyler düşer, kor ateşlerine yanar, yanar küle.